Bir insan eşim ne der, çocuğum ne der, kardeşim ne der, yakınım ne der, patronum ne der, amir ne der, öğretmen ne der, filanca ne der, filanca ne der derken ölüm geldi erken, Allah'ın dediği yok ortada. Mesele bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tanıyacaksak buradan başlamamız lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisini ahkamın, Rabbimizin hükümlerini söylemeye başlayınca Allah'ın emri budur, ona uymamız gerekir, yasakları budur demeye başlayınca etrafındaki insanlar onu terk etti mi, terk etmedi mi? Cevap verin. Herkes terk ettiği halde ya bu millet beni terk etti, ben yalnız kaldım. Taşlandı, tard edildi, hakaret edildi. Söylediği halde taş atmaya kalkıştılar. E, deve işkembelerini üzerine attılar, bastırdılar böyle. Fakat Resulullah Efendimiz'i biz nasıl anlayacağız? Rabbimizin hükümlerini söyleme hususunda herkesi karşısına aldığı, tek karşısına almadığı kişi kainatın sahibi olan Allah'tır. İşte biz bunu yapacağız. Bütün dünya karşımıza geçse bile biz Rabbimizin dediğinin yanında duracağız.